Eski bilgisayarlarınıza can vermek istiyorsanız bu video tam size göre. Sevgili dostlarım, Çin'den ucuza aldığım işlemciye bugün gidip üç yüz kırk liralık bir soğutucu takacağım. Selam yüksek frekanslar, kanalımıza hoş geldiniz. iki yüz on iki Spectrum acaba performans noktasında bizlere neler sunacak? Hız aşırttığımızda sıcaklık değerlerimiz seksen doksan dereceleri bulacak mı? Eski sistemlere can vermeye kalktığımızda acaba işimizi görecek mi? Bugün hepsine cevap vereceğim. Hazırsanız hemen frekans vermeye başlayalım. Şimdi Xeon bir sistem toplamaya çalıştığında stok soğutucuyla çok iyi bir performans yakalayamıyorsun. Şu an elimizde L elli dört yirmi modelli işlemcimiz var. dört çekirdek iki nokta beş gigahertz hızlara kadar çıkabilmekte. Anakartımız ise Gigabyte'ın E P kırk üç modeli. Sol taraftaysa Cooler Master'ın yeni çıkartmış olduğu Hyper iki yüz on iki Spectrum soğutucu var. Neden böyle bir soğutucu seçtik? Çünkü geçmişe yönelik destek sunuyor. yedi yüz yetmiş beş girişli anakartımızı destekliyor. A M iki, F M bir, F M iki bile desteklemekte. Teknik detaylara baktığımda alüminyum dört ısı borusu direkt temas sağlamakta. yüz yirmilik fan tercih edilmiş. altı yüz elli ile iki bin arası değişen bir hıza sahip fan yapraklarımız. Hava gücümüz ise elli dokuz C F M. Düşük ses şiddetiyle geldiğini belirteyim. Şimdi stok fan kullanmaya kalktığınızda gerçekten ses şiddeti yüksek olmakta. Dilerseniz önce işlemciyi takıp ondan sonra soğutucuyu da kutusundan çıkartalım. İşlemciyi oturturken pinlerin doğru noktaya geldiğinden emin olun. İşlemcimizi oturttuk. Soğutucunun temel özellikleri hemen arka kısımda yer almakta. Kutuyu açalım abicim. İlk önce bize bütün bağlantı aparatları merhaba diyor ve ekstradan içerisinde de termal macun çıkıyor. Bütün aparatları tek bir poşete toplamışlar. En azından üzerine A M dört, yedi yüz yetmiş beş gibi yardımcı yapışkanlar konulabilirdi. Bu şekilde çok karmaşık olduğunu söyleyebilirim. A M D ve Intel için Universal bir adaptörle gelmesi hoşuma gitti. Tek bir plakayla bütün anakartlara bağlantı yapabilirsiniz. Intel ve A M D için kelepçelerimiz çıktı. Aynı zamanda gerçekten ağır ve kaliteli vidalarla geliyor. Hatta vidaların bazılarına kauçuk koymuşlar zarar vermesin diye. Bu noktada takdir ettiğimi belirteyim. Şeffaf fan yapraklarımız da epey kaliteli duruyor ve gerçekten kalınlar. İki gün sonra kırılacak bir anlayışta değil. Herhangi bir titreşim, dengesizlik hissetmedim. Bilgi sisteminin ne kadar güçlü olduğunu zaten ilk temasta hissettirdi. Fanımızı kolay bir şekilde tak çıkart yapmışlar. Şöyle tek bir hareketle oturtabiliyoruz. Hızlıca çıkarttık. Yalnız şunu belirteyim, kablo yapısından da anlaşılacağı üzere R G B modunu değiştiremiyoruz. Sabit bir şekilde yanmaya devam ediyor. En azından söndürebilmek ya da modlar arası geçiş yapabilmek iyi olurdu. Fakat en azından fanı sökebiliyoruz ve buraya ekstradan farklı bir R G B fan da koyabiliriz. Her bağlantı noktasına destekleyici kauçuk koymuşlar. Soğutucu kısmımıza geldiğimizde dört adet ısı borusuna rastlıyoruz. Direkt temas sağlıyor. Ne çok ince ne de aşırı derecede kalın. Sevgili dostlarım, tasarıma canlılık katması adına Üst kısma sert plastik bir plaka koymuşlar. Malzeme kalitesi noktasında giriş seviyesinin bir tık üstü bir izlenim yaratıyor. Yalnız bu üst kapağı sökerken biraz dikkatli olun çünkü yamultabilirsiniz. İşin en güzel yanı da şu arkadaşlar. Bunun kullanım şekli hava akış yönüne göre değişmekte. İster arkada ister önde kullanabilirsiniz. Genelde soğutucu aldığımızda arkadaki geleneksel her şeye uyan plakada şöyle minik vidalar geliyor. Sabitlerken sıkıntı yaşayabiliyoruz. Bunda hoşuma giden bir mekanizma yapmışlar ve bunu yaratıcı bir şekilde yapmışlar. Şöyle takıyoruz. Tık diye bir ses gelecek. Şu anda oturdu. İster yedi yüz yetmiş beş ister bin yüz elli beş kafanıza göre ayarlama şansınız var. Tamamıyla yalıtkan bir yapıda, arkada metal ayaklarda gözükmüyor. Vidaların her iki ucu da yalıtkan bir malzeme olduğu için anakarta zarar vermeyecektir. O yüzden sıkabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Şimdi bağlantı yapmadan önce hani hangisi nereye gelecek diye kafanız karışıyorsa yapmanız gereken şey ölçüm yapmak. Ayak bağlantılarımız dar geliyorsa hemen çekin, bir tık ileriye atın. Bu mekanizmayı da güzel bir şekilde halletmişler diyebilirim. Beraberinde kaliteli bir termal macun göndermişler. Zaten testlerde bakarız performansına. Yoğunluğu fazlaydı. Çok sıvılaştırılmış bir şekilde değil. O yüzden ince bir katman sürmenizde fayda var. İlk önce fanın kenar bağlantısını yapalım. Ondan sonra oturtalım. Şimdi soğutucumuz direkt oturdu. Tek yapmamız gereken tornavidayla sıkmak. En heyecanlı kısma geldik. Vallahi şu an sistem çalışacak mı merak ediyorum. Hemen başlatalım. Ateşledik. Gerçekten eski sisteme şık bir görüntü kattı. Şu an görebiliyorum. RAM'in tekinde sıkıntı çıktı. Şimdi umarım başlar diye düşünmekteyim. Vallahi şu anda sistem geldi. BIOS'a girmek istiyorum. Sonunda sistemimiz hazır. İşlemciyi birazcık hız aşırtmak istiyorum. Değerleri kırpalım. iki nokta seksen beş bizim için ideal. Bellekleri çok hız aşırtmayacağım. Diğer kalan şeyleri birazcık düşürdüm. Bu şekilde çalışabilir. Vallahi şu an çok heyecanlıyım. Windows onda Xeon işlemcimizi çalıştırabildik. yedi yüz yetmiş beşe uyarladığımızda Windows on noktasında sıkıntı olabiliyor. Bir de en güncel Windows sürümünü yüklemeye kalktığında ayrı bir sıkıntı. Görebileceğiniz üzere sistem sekiz gigabayt belleğimizi görmekte. L elli dört yirmi işlemcimiz burada. Sevgili dostlarım, şimdi C P U'dan kontrol ettiğimde neredeyse iki nokta dokuz gigahertz'e kadar hız aşırtmış bulunduk. L elli dört yirmi işlemcimiz boşta minimum otuz iki derece. Birazdan stres testine sokacağız ve sıcaklık değerlerimize bir de o şekilde bakacağız. Yaklaşık yirmi bir dakikadır testimiz devam ediyor. kırk dokuz derecede işlemcimiz kalmaya devam etti. Bu değer bizim için oldukça iyi. Şimdi oyun testinde değerler illaki değişecektir. Gelin isterseniz C S G O açalım. Nasıl ilerleyecek görelim.
Açık konuşayım, çok ağır dökme soğutucular gibi değil. Hafif ve sessiz bir potansiyelde ilerlemek istemişler. Şu anda mesela arkada C S G O açık. elli dört yirmi gibi bir işlemci ortalama genelde seksen seksen bir derece, soğutucunun kalitesine göre derecelerle karşımıza çıkmak. Burada kaba taslak stok soğutucuya göre en azından on on beş derecelik bir kazanç elde ettiğimizi belirteyim. Ne yalan söyleyeyim, C F M değerinin bir tık daha yüksek olmasını isterdim ama şu haliyle bile potansiyeli harbiden iyi. Bence fiyat performans noktasında tercih edilebilecek bir soğutucu olmuş. Kalkıp da sıvı soğutmaya bin lira, sekiz yüz T L gibi bir bütçe ayıramıyorsanız işinizi görecektir. En çok hoşuma giden noktaysa fan kalitesi oldu. Fanın bu kadar performanslı olacağını bilmiyordum açıkçası. bin bin beş yüz R P M hızlarda dönerken bile sessizliğini koruyabildi. Testlerde gördüğünüz elli derecenin üzerine çıkamadı. Bazı programlar dereceleri ölçerken hassas doğru değerleri gösteremeyebiliyor. O yüzden C S G O'yu açtığımda mesela Afterburner'la aldığım testlerde elli derece olan sıcaklığımız yetmiş yetmiş bir derecelerde karşımıza çıktı. En büyük avantajı ise yanında kaliteli bir termal macunun gelmesi. İşin özü sessiz, performanslı bir soğutucu arıyorsanız bakmanızda fayda var. Tabi eleştirebileceğim kısımlar da var. En azından R G B kontrolcü olabilir. Tabi fiyat biraz artardı ama ya da çok zor değildi R G B bağlantıyı ayrı bir şekilde vermek. Gider anakarta bağlardınız, R G B'yi kontrol ederdiniz. Fakat bu haliyle bile gerçekten eski sistemlere şık bir görsel zenginlik katabilecek potansiyelde. Son olarak artı ve eksileri de şöyle yerleştirelim ki tercih her zamanki gibi sizlerle dostlarımızın olsun. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Paylaşıp destek olmayı da unutmayın.